Yani çıkarın beni dışarıdan demişti bizim bir kardeşimiz, on iki on üç yıl hapishanede yatan kardeşimiz. Aslında bu konjonktürde içerideki arkadaşlarımıza, içerideki arkadaşlarımıza kalben ve lisanen, eskilerin söylediği gibi hem kalpten hem lisanen hem teorik olarak hem politik ve pratik olarak dayanışma dışında sunacağımız bir hayat yok. Bu da işte bizim varoluş koşulumuz. İşaret ve itiraz parmağımızı yitirirsek içeridekileri de unutmuşuz. Kendi tarihimizi, kendi hatıralarımızı da zaten unutmuşuz demektir.
Bu ülkenin siyasi kültürü mat eder.
Kendinden olmayanı yok eder.
Miadı dolanın gözünün yaşına bakmaz.
İşte bu yıpratıcı, yok edici, farklı olanı tanımayan,
onurunu kırarak reddeden üslup değişmeli.
Ancak ve ancak tanıyarak,
anlayarak,
uzlaşarak günümüzde katılımcı demokrasiyi gerçekleştirebiliriz.
Siyasi sınırları dahi aşması gereken
bu uzlaşma üslubunu
siyasetin özü haline getirmek zorundayız.
Büşra, seni özledik, çık artık.